Altınkum Emlak'tan herkese merhabalar. Bugün Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde arkamda görmüş olduğunuz iki yüz metrekare arsa içerisinde dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, müstakil girişli bahçemizin sunumunu yapmak için geldik. Villamızın satış rakamı şu an dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Fiyatta pazarlığımız mevcut. Araç takasına ve Didim içi daire ve arsa takasına da açıktır villamız. Ee, gelen teklifler müteahhitle birlikte oturup değerlendirilir. Dilerseniz fazla vakit kaybetmeden villamızın tanıtmaya başlayalım. Burada bir araçlık özel otopark alanımız bulunuyor. Dilerseniz buranın üstünü de kapatabilirsiniz güneşten korumak için aracınızı. Burada hemen e, araç girişi ve yaya girişi de aynı kapıdan verilmiş. Dediğim gibi bir aracınızı buraya rahatlıkla koyabileceğiniz özel otopark alanınız var. Hemen onun yanında da savaklı sistemden yapılmış müstakil havuzumuz bulunuyor. Denge deposu ve motor alanı tam karşıya verilmiş burada. Burada bahçe duvarlarımızın üzeri de çim çitle, bir metrelik çim çitlerle kapatılmış. Villamız daha da izole hale gelmiş. Yani burada havuza girerken biraz daha mahrumiyet olması açısından bir metrelik çim çitlerle de kapatılmış. Aynı zamanda bu çim çitler bu taraftaki bahçe duvarlarımızın üzerinde de kullanılmış. Burada çim çalışmamız ve güzel bir peyzaj alanımız var. Çam ağaçlarımız ekilmiş. Çok güzel bir peyzaj çalışmamız bulunuyor. Tamamen size ait müstakil bahçeniz ekilebilir. Peyzaj alanınız bulunuyor. Hemen burada da bir kamelya alanı oluşturabileceğiniz bir alanınız var. Buraya bir barbekü alanı da yapabilirsiniz kendinize. Buranın üstünü kapatıp burada bir e, kamelya alanı da oluşturabilirsiniz. Buraya güzel bir bahçe mobilyası atıp yazın burada keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Hemen arka tarafımızda da güzel bir bahçemiz devam ediyor. Buraya da ağaçlarımız ekilmiş. Çim çalışmamız da yapılmış. Fazla vakit kaybetmeden villamızın içerisine de giriş yapalım. Hemen çelik kapıdan giriş yapar yapmaz bir koridor alanımız var. Direkt salon ve mutfağa girmiyoruz. Seni hemen içeriye alayım. Çelik kapımızı kapatalım. Dediğim gibi burada bir koridor alanımız bulunuyor. Buraya beyaz renkte lake malzemeden bir vestiyer alanı oluşturulmuş. Ayakkabılarınızı ve elbiselerinizi asabileceğiniz ve çıkarken burada ayakkabılarınızı giyebileceğiniz bir alanınız da bulunuyor. Hemen sağ tarafımda mut-, e, salonumuz, sol tarafında da ayrı mutfağımız bulunuyor. Hemen salondan devam edelim. Burada gayet geniş ve kullanışlı salonumuz bulunuyor. Yerlerde altmışa yüz yirmi porselen seramik çalışmamız var. Tavanda e, güzel bir avizemiz bulunuyor. Kenarlarda da spot ve led aydınlatmalarımız var. Hemen buraya televizyon ünitesi yeri düşünülmüş. Güzel bir televizyon ünitesi yapılmış buraya. Uydu çıkışları burada dışarıya verilmiş. İnternet çıkışları dışarıya verilmiş. Fiber internet altyapısına sahip villamız. Hemen burada yan taraftaki bahçeye çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz bulunuyor. Aynı zamanda bütün pencerelerimizin otomatik panjur sistemine de sahip.
Yine aynı zamanda bir tane penceremiz de burada bulunuyor. Havalandırma ve gün ışığını da gayet güzel alıyor. İki tane bulunması daha kullanışlı olmuş. Burada da havuza çıkış yapabileceğiniz bir boydan penceremiz bulunuyor dediğim gibi. Gayet geniş ve kullanışlı bir salonumuz var burada. Hemen ayrı mutfağımıza doğru geçelim. Hemen burada <clears throat> evimizin ayrı mutfağı bulunuyor. Gayet geniş ayrı mutfağımız, hemen hemen salon büyüklüğünde burada bir ayrı mutfağımız bulunuyor. E, bembeyaz lake malzemeden mutfak dolaplarımız yapılmış. Harika bir renk uyumu var. Beyaz renkte granit malzemeden mutfak tezgahımız, beyaz renkte çelik evyemiz ve ona yirmi beyaz renkte seramiğimiz bulunuyor tezgah arasında da. Ankastre ocağınızı ve davlumbazınızı koyabileceğiniz bir alanınız burada var. Yine o yan tarafta kamelya alanı oluşturabileceğiniz dediğim yere çıkış yapabileceğimiz bir boydan penceremiz bulunuyor. Oraya bir barbekü de yaptığınız zaman burada servis penceremiz de var. Gayet güzel olmuş olur. Hemen bulaşık makinesini koyabileceğimiz yerimiz burada. Mikrodalga, fırın ve buzdolabını da koyabileceğiniz bir yeriniz var. Gayet geniş ve kullanışlı bir mutfağımız var burada. Hemen burada da merdiven altını P C lavabo olarak kullanılmış. Zaten salondan ve mutfaktan bağımsız olduğu için burada gayet kullanışlı olmuş. Hemen burada bir Hilton lavabomuz bulunuyor. Gömme rezervuarımız ve çamaşır makinesinde kullanabile-, koyabileceğiniz bir alanınız bulunuyor. Dilerseniz üst kata odalarımıza doğru çıkalım. Alüminyum korkuluklarımız takılmış. Basamaklarımız mermerle kaplı. Hemen burada bir tane aplik lambamız bulunuyor merdiven arasını aydınlatması için. Toplamda üç kat triplex bir villa gezeceğiz. dört odadan oluşuyor. iki tane odamızda ebeveyn banyosu bulunuyor. Ee, burada iki odamızda da ebeveyn banyosu var. Hemen ilk odamızdan başlayalım. Burada evimizin ilk yatak odasındayız. Yerlerde altmışa yüz yirmi seramik çalışmamız bulunuyor. Tavanda spot aydınlatmalarımız, ortada güzel bir avizemiz var. Yatak başlığını koyabileceğimiz yeriniz hemen buraya bırakılmış. İki tane prizimiz var ve iki tane de gece lambası bırakılmış. Aynı zamanda merkezi klima sistemine sahip, tek bir motordan evdeki bütün klima panellerini kontrol edebiliyorsunuz. Burada bir dolap koyabileceğiniz geniş bir alanınız var. Hemen burada bir tane Fransız balkonumuz bulunuyor. Onun yanında da ebeveyn banyomuz bulunuyor. Ebeveyn banyosu olmasına rağmen çok geniş bir alanımız var burada. Güzel bir duşakabin yeri, duş yeri yapılmış burada. Hemen burada Vitra marka gömme rezervuarımız var. Havalandırma penceresi de bırakılmış. Tam karşımda da Crystal marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Burada evimizin ilk yatak odasındaydık. Toplam dört tane yatak odası gezeceğiz.
Hemen bu kattaki ikinci yatak odamıza doğru geçelim. Yine gerçekten çok geniş bir villa olmuş. Odalarımız gayet kullanışlı. Salonumuz, mutfağımız çok geniş olmuş. Çok kullanışlı. Yerlerde yine seramik çalışmasını görüyoruz. Normalde odalarda laminat parke çalışması kullanılıyor ama burada e, odalarda da seramik çalışmasını görüyoruz. İki tane prizimiz var burada yatak başlığı için. Yine aynı zamanda iki tane gece lambamız bulunuyor. Bir tane Fransız balkonumuz var burada. Bir tane de normal balkonumuz bulunuyor. Burada elbiselerinizi falan kurutabileceğiniz ufak bir balkonumuz bulunuyor. Şöyle hemen bir çevreyi de ufak bir gösterelim. Efeler Mahallesi'nde villalar bölgesindeyiz. Akdeniz sitesi olarak da geçiyor bu mevkinin ismi. Burada dediğim gibi güzel bir balkonumuz da bulunuyor. Hemen burada da ebeveyn banyomuz var. Buraya bir e, buraya güzel bir duşakabin düşünülmüş. Hemen burada bir havalanma penceremiz bulunuyor. Tam karşımda Creal Style marka Hilton lavabomuz. Burada da Vitra marka gömme rezervuarımız var. Yerlerde ve duvarlarda altmışa yüz yirmi açık renkli seramik kullanılmış. Sadece e, duşakabinin içerisinde laminat görünümlü güzel seramikler kullanılmış. Tamamen birinci sınıf işçilik ve kaliteyle yapılmış villamız. E, iskana alınmış, dediğim gibi kat mülkiyetine çevrilmiş, deprem yönetmeliğine uygun villamız. Birinci sınıf işçilik ve kaliteyle yapılmış. Hemen üçüncü katımızdayız. Yine burada da bir koridor alanımız var. Burada çamaşır makinesini de koyabileceğiniz bir yer bırakılmış. Buraya çamaşır makinenizi de isterseniz koyabilirsiniz. İki tane oda gezeceğiz. Bir tane genel kullanım banyo lavabomuz var ve bir tane de terasımız bulunuyor. Burada evimizin üçüncü yatak odasındayız. Yine yerlerde seramik çalışmamız, tavanda spot aydınlatmalarımız bulunuyor. Yatak başlığını koyabileceğiniz yer burada bırakılmış. Televizyon koymak isterseniz tam karşımda uydu çıkışları da bulunuyor. Burada terasa çıkış yapabileceğimiz bir tane boydan penceremiz de bulunuyor. Hemen burada genel kullanım banyo lavabomuza bakalım. Burada genel kullanım banyo lavabomuz var. Yine alt kattaki banyolara aynı özelliğe sahip güzel bir duş yerimiz var burada. Vitra marka gömme rezervuarımız ve Creal Style marka Hilton lavabomuz bulunuyor. Hemen burada da son yatak odamızdayız. Dördüncü yatak odası, evimizin dördüncü yatak odası. Diğer odalarla aynı özelliklere sahip. Burada ön cepheye bakan bir pencere bırakılmış. Dediğim gibi bütün pencerelerimizin otomatik panjur sistemine sahip. Dilerseniz terasa da geçelim ve videomuzu bitirelim yavaş yavaş. Hemen burada evimizin terası bulunuyor. Gayet geniş bir terasımız var burada. Terastan güzel e, deniz ve doğa manzarasına da sahibiz. Terasın üstünü de kapatmış müteahhit firmamız. Burada çok güzel bir deniz ve doğa manzaramız bulunuyor. Denize sadece bir buçuk kilometre mesafedeyiz. Yani denize buradan Yürüyerek de gidebilirsiniz aslında. Bir buçuk kilometre bir mesafemiz var denize. Güzel deniz, doğa manzaramız bulunuyor. Ee, sağlık ocağına, çarşıya ve pazara da sadece bir kilometre mesafede bulunuyoruz. Dediğim gibi buranın üstünü kapatmış, pergolesi de yapılmış. Buraya güzel bir mutfağınızı da yapıp burada yine keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Dediğim gibi Aydın Didim Efeler Mahallesi'ndeydik bugün. dört artı bir ayrı mutfaktan oluşan müstakil havuzlu, müstakil girişli villamızın sunumunu yaptık sizler için. Villamızın fiyatı dokuz milyon yedi yüz elli bin T L. Pazarlığımızda mevcut. Bu villayı canlı görmek isterseniz sol üstteki iletişim numarasından bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sizin fikirleriniz de bizim için çok değerli. Villa ile ilgili fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi, sağ alttaki butondan Altınkum Emlak YouTube kanalına abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. İyi günler dileriz.